Doktor Mustafa Tan, Ulusal Zeytin ve Zeytinyağı Konseyi kurucu başkanı ve şu anda da yönetim kurulu başkanıyım. 2002 yılından 2007 yılına kadar bir kurucu girişimi aracılığıyla konsey çalışmalarına başlamıştık. Ancak bunun bir kanun veya bir yasal altyapısı olması gerekiyordu. Bu kanuna dayalı olduğu takdirde Türkiye'de çünkü benzeri birçok sivil toplum kuruluşu vardı, dernekler, vakıflar ama böyle kamu niteliğinde bir sivil toplum kuruluşu yoktu. İşte bunun için konsey fikri doğdu ve 2007 yılında Tarım Kanunu çerçevesinde 2006'da çıkan konseyler için kurulma yönünde bir yol açıldı. Ve biz de burada ilk kurulan ürün konseyi olarak yer aldık. Kısaca konsey nedir? Zeytin ve zeytinyağı alanında üretici, tüccar, sanayici ve veya bunların birliklerinin bir araya geldiği, ortak akıl oluşturduğu, sorunlara çözüm aradığı bir platform. Bu platform eskiden her grubun haklarını tek başına savunduğu bir platformken şimdi artık ülke penceresinden bakan bir grubun istekleri haline geldi ve bakanlık da bu değerli görüşleri kale alıyor ve birçok konuda yol alıyoruz. Bunlardan bir tanesi zeytinciliğimize ait bir hedef yoktu. 2007 yılında 2023 hedefleri kondu ve bu hedeflere geçtiğimiz 2 yıl önce ulaşmaya başladık. Bunlardan bir tanesi dünya zeytinciliğinde ikincilik koltuğuna oturmak, zeytinyağı üretiminde, sofralık zeytinde birinci olmak, ağaç sayımızı 100 milyondan 200 milyona çıkarmak, bunlar çok önemli hedeflerdi. Peki eksiklerimiz yok mu? Konseyler kuruldu, evet, ama bir takım aksayan yönler yok mu? Var. Tamamen gönüllülük esasına dayalı. Burada insanların çok kendinden vererek yapmış olduğu çalışmalara dayalı bir konsey. Biraz daha bu yapı düzenlenebilir ama yine de çok büyük bir enerji oluşturdu sektörde. Bir rekabet ortamı oluşturdu ve herkes konsey gibi davranmaya başladı. Kalite çıtamız yükseldi ve artık konsey öyle bir noktaya geldi ki sorunları bakanlığa en yetkin ağız, ileten en yetkin ağız oldu. Mesela rekolte konusunda yetkilendirildi ve Türkiye Zeytin ve Zeytinyağı rekoltesine konsey yapmaya başladı. Konseyin organizasyonuyla yapılmaya başlandı. Bunlar çok önemli adımlardı.
Dediğimiz gibi iç piyasada ve dış piyasada ihracatı ve ticareti konusunda önemli çalışmalarımız oldu ve fuarlar tertiplendi. Biz kurulduğumuzdan beri, daha öncesinden beri işte İzmir'de çok önemli bir fuarı hayata geçirdik ve her yıl hem içte hem dışta birçok alıcı orayı takip ediyor ve bakanlıklarımız da oraya gelerek sektörün sorunlarını masaya yatırıyoruz. Bugünkü konsey toplantısı bu anlamda bir milat. Çünkü bir araya gelemiyordu gruplar. Herkesin sorunları, yolları ayrı ama buraya gelip herkes yaptığı işleri anlatma fırsatı buldu ve bundan sonra neler yapılabilir yarın Sayın Bakan'ın katılımıyla yapacağız. Sayın İbrahim Yumaklı'ya da aracılığınızla teşekkür ediyoruz. Bir araya getirmesi anlamında. Tabii ki ulusal konseyler bir bakanlığın bölümü gibi de algılanmamalı. Burada bir interprofesyonel dediğimiz branşlar arası örgütlenme söz konusu. Bunun Avrupa Birliği'ndeki karşılığı bu. Bir de Uluslararası Zeytin Konseyi var Madrid'de. Türkiye'deki konseyimiz de buna benzer. O Birleşmiş Milletler'e bağlı. Biz de kamu niteliğinde sivil toplum kuruluşuyuz. Ama yapılan işlemler benzeşiyor. İşte fiyat konusunda çalışmaları var, rekolte konusunda çalışmaları var, promosyon, tanıtım konusunda çalışmaları var. Biz de bunları onlarla işbirliği halinde yapıyoruz ve konseyimiz de Uluslararası Zeytin Konseyi ile birlikte ortaklaşa çalışmalarla Türkiye'de ve dünyada zeytinciliğin gelişmesi anlamında önemli katkılar yapıyor. Türk zeytinciliği büyük hedefler koydu. Gelecek yıllarda bırakmış olduğumuz liderlik koltuğunu, ki bu önemli bir laf. Yani Türkiye'de zeytin ağacının ana vatanı olduğunu söylüyoruz her zaman. Buradan bütün dünyaya yayıldı, Akdeniz'e ve diğer benzer ülkelere. Şimdi tekrar liderlik koltuğuna oturma yolunda çalışmalarımız sürüyor. Ulusal Konsey'in yapılması, kurulması bu hedeflere ulaşmada çarpan etkisi yaratıyor. Bundan sonra da bakanlığımızla yine sektör temsilcileriyle hedeflerimizi büyüterek güzel çalışmalara imza atacağımızı düşünüyoruz. Tabii özellikle bugünkü toplantıda vurgulanması gereken şey şu: sektör temsilcilerinin genel istekleri konseyler aracılığıyla bakanlığımıza iletiliyor ve bu istekler yerinde değerlendirilip karar olumlu çıktığı takdirde sektör bundan çok büyük faydalar kazanıyor. Şayet bu çalışmalar birbiriyle paralel gitmezse o zaman bir sistemsizlik haline de dönüşme ihtimali var. Dolayısıyla bizim önerilerimizi her zamanki olduğu gibi Bakanlığımızın dikkate alarak, tabanın sesi olarak değerlendirerek yolumuza devam etmek bu başarının en büyük anahtarı olacak.